Mügeciğim, şimdi sizin bulunduğunuz yerden bu fotoğrafın paylaştığı yere bir gider misiniz arabayla? Bir de bura, burasından, Kez, buradan Keziban Hanım'ın evi ne kadar mesafede? Yani o gittiğin yerden bakacağım. Buradan, buradan mı yakın?
Hı hı. Buradan gidiliyor zaten.
Evet, buradan daha yakın.
Ha buradan yani, yani oradan Harun Bey'in paylaştığı fotoğraftan devam edilince buraya mı geliniyor?
Evet.
Arada bir kavşak daha var. O kavşaktan da gidiliyor.
Evet.
Müge Hanım ama orası biraz daha uzak buradan.
Arkası hemen.
Tamam, bir binin arabaya istersen sen bize söyle arabada.
Müge Hanım, farklı bir açıdan görmeniz için hemen yolun karşısında durduk.
Ha.
Buradan Keziban Hanım'ın evine gidiliyor. Biz de sizin söylediğiniz fotoğrafın olduğu noktaya gidelim hemen.
İşte oraya gidiliyormuş.
Abla gitmedim ya.
Ha gitme. Tamam gittin demiyorum. İşte o yol.
Ablacığım orası ana yol. burası Boyabat'a da gidiyor, Saraydüzü'ne de gidiyor.
Tamam işte bana her şey seni hatırlatıyor. Hani Muazzez Abacı'nın öyle bir şarkısı vardı ya.
hani Çorum'a da gidiyor. Yani bu yol ana yol.
Canım her yolda Roma'ya çıkıyor da şimdi Roma'da bir
Bu yol hangi tarafa gidiyor?
Hangisi?
tanıdığımız yok yani.
Şu an gittikleri güzergah hangi taraf?
Şimdi neresi tanıdığımız varsa.
Ha?
Vallahi şu, şu an bilemem ama Boyabat'ın içindeki ana yol bu.
Gittikleri güzergah hangi taraf? A, tamam hani az önce bayraktan diyordum, burası diyordum, duran yol diyordum. Bak burada da bir sürü bayrak var.
Ya bu ana yol değil mi? Burası ana yol değil mi? Yani o tarafa veya bu tarafa şimdi durağan yolu şey...
Bak bu yol şimdi durağan
Tamam duran yolu mu bu?
Ama şimdi...
tarafında yönü.
E tamam da bu yol benim eve çıkmıyordur yani. Şimdi neresi bilmiyorum, anlatabiliyor muyum?
Abla ben nereden bileyim?
Yani kimin evine yakınsa.
Kimin evine çıkıyor? Ben ben bu ana yoldan geçtim yani. Mal pazarına gittim.
Tamam senin evin bu taraf mı o taraf mı?
Ben Sinop'tayım abla.
Ya Sinop ne taraf bilmiyorum ki ben.
E bu taraf duran yolu değil mi?
Burası Sinop'a mı gidiyor, öteki taraf mı Sinop'a gidiyor?
O taraf Sinop taraf değil.
Abla tam buradan
Bu taraf durağına gidiyor.
Diğer taraf.
kestiremiyorum ki.
Diğer taraf.
Ya ne, ne bileyim ben hayatım durağınla Sinop arasını bilmiyorum. Bilmiyorum ben her yeri bilmiyorum.
Fotoğrafın
Diğer taraf
İstanbul'da
olduğu yer
Sinop'a
olsa,
Sinop taraf.
gidiyor.
İstanbul'da olsa söyleyeceğim. O yüzden zaten çok mutlu oluyorum İstanbul'da olduğu zaman. Bir iş de.
Abla burası durağına gidiyor. Diğer kavşak var ya, fotoğraf paylaştığı kavşak. Orası Sinop yolu.
Abla bence bunlar ters gidiyor. Bu tarafta değil paylaştı fotoğraf.
Dönecekler ileride.
Tamam işte dönüyor işte geriye şimdi.
Ya tamam dönecek de coş.
Dönecek geriye.
Duran'a gidip gelmeyecekler ya.
Yani Keziban Hanım'a buradan da bir gidiş varmış sağ tarafa dönünce zaten.
Evet.
Hemen hemen.
E çok, e, çok yakın.
Şöyle.
Ay dikkat edin arabalara ha.
Müge Hanım, şu açı şu an bu şekilde bizim döndüğümüz yol, fotoğrafın açısı, ışıklardayız, hemen gösteriyoruz. Keziban Hanım'ın evine giden yol.
Sinop'a giden yol, Kezban'a giden yol Müge Hanım.
Fotoğrafın açısı bu, tam burası.
Ha.
Burası ana yol abla. Ana cadde bu.
Oradan da bak bayrağı kaldırmışlar. Yok görüyor musun bayrakta?
Hmm. Kaç dakika işte?
Gel, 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 gel.
Bayrağı da kaldırmışlar oradan.
O zaman seçim vardı ya. O yüzden.
<laughs> Ya durun şimdi bayrakla işimiz yok ya arkadaşlar. Tamam işte yani, hani buraya gelince
Abla bunu ben çekip de paylaşmadım.
Tamam ablacığım, başkası çekmiş olsun. Sen de işte bunu paylaşınca yolum düştükçe ya yolum düştükçe
Tamam ben paylaştım hadi.
Ben onun sayfasından paylaştım o fotoğrafı yani.
geçiyor. Yol, o, o öyle mi yazmıştı? Yolum
E yolum düştükçe geçiyorum yani buradan.
Tamam Müge abla. Hayır Müge abla göstersene fotoğrafı.
Hani Boyabat durağına gidiyorum.
Tamam, kime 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 mesaj veriyorsun yolum düştükçe geçiyorum arada bir?
Göstersin. Kimden aldığını göstersin.
Abla herhangi bir ima yok ki ya. Buradan yolum düştükçe mesela mal pazarına da gidiyorum.
Tamam mesela ne ima yani tamam bir ima yok bir şey var ya mesela niye o zaman paylaştın yani ne yani?
Ya o karşıdaki bayrak mesela hoşuma gitti. Öyle bir yazı yazdım.
Ya geç bayrağı abicim, bayrakla ne alakası var? Yolum düştükçe geçiyorum arada birle
Kerzban'a
Yani öbür
orada asılan bayrağı.
şey vermiş ya.
arkadaşla mesela konuşuyorduk arada bir, yazışıyorduk. O da böyle bir yere paylaşmıştı.
Hangi arkadaşın bu? Hangi arkadaşın?
O Instagram'da vardı işte.
Ki adı ne?
Bilmiyorum ki abla, şimdi hatırlayamadım.
Bak işte.
Ha.
Bilmiyorum.
Tamam söyle bakayım o, o niye çekmiş paylaşmış diye.
Aynen paylaştığı fotoğrafa bakalım. Aynısı var mı onda da?
Vallahi bilmiyorum abla şimdi yani ne bileyim ben.
Ya bir şey de kabul etti Allah'ım yarabbim.
Harun Beyciğim bak şunu söylesen desen ki
Abla, abi bilmiyorum hocam.
Dur şu kessin.
Yani arkadaşın hepsini nereden aklımda tutayım ben?
Harun, Harun Beyciğim siz zaten bu dönemdeki tüm paylaşımlarınızı Kezban'ın üzerinden yapmışsınız ya. Yani bu paylaşım bana da şunu hayır bana ya çıktı işte daha ne çıkartacağım?
Ablacığım tamam eyvallah. Görüntüler çıksın abla. Ben o zaman kabulleneceğim her şeyi. Ya orada kameralar var ya abla hani. Beni görmüşler ya peşimden geliyormuş ya.
E ona bakar zaten
Tamam
Ya o da
emniyet, siz
görünsün
çıkınca işim
merak etmeyin sayın
o zaman.
vardı diyeceksin.
savcımız gayet olayın üstünde.
Ya bu yoldan geçmeyelim. Yani siz Sinop'a gelmediniz mi? Hiç mi paylaşım yapmadınız? Hiç mi bir şey yazmadınız? Mesela.
Sinop'tan şu Boyabat'a özenmeyince gelemezsin. Yolun
Abla benim
Hayır bu yoldan
üstü değil.
işim düşünce geldim zaten.
Şu mobeseleri
beyefendi
Aynen işin düştü de geldin zaten.
kent güvenlik sistemi.
Evet. Hayvan pazarına gittim bir de atölyeye gittim.
Ya senin hayvan pazarında ne işin var? Sinop'ta hayvan pazarı yok mu?
<laughs>
Ha? Yok mu hayvan pazarı Sinop'ta?
Ben arkadaşımla geldim.
Gerçekten iç sesim oluyor hanımefendi yani.
Üç kişi.
Harun Beyciğim
Sinop'taki hayvanlar kesin Boyabat'a geldi.
bak hayatım şunu söyleyebilirsin. Evet Kezban oralarda bir yerlerde oturuyordu.
Hayır ablacığım. Asla öyle bir düşünceyle paylaşmadım.
Madem bayrak mantık yürüt ya da neden öyle bir
Burada işte sanma yaşarımı koymuşsun mesela.
işte bayrak var. Şarkı var.
E tamam ne olmuş? Şarkıda bir şey yok ki.
Bak sana açılırım buradan bir yapıştırırım ne nereden geldiğini şaşırırsın.
E şarkının sözlerini okudum, ne alakası var?
Abla bir şey söyleyebilir miyim?
Ben yine terbiyemi bozdum.
Efendim?
Şu anki ablanın durduğu yerle oradaki fotoğrafın yeri aynı değil abla.
Aynı aynı tamam sen de şimdi her şey bitti kaldı bu ha.
Aynen. Aynen.
Çok ah. şeysin. Sen de baksaydın o zaman kadına kim ne yazıyor diye bunca zaman.
Müge Hanım.
Efendim?
Şu anda bulunduğumuz açının hemen yan tarafında gösteriyoruz. Kent Güvenlik Yönetim Sistemi de var.
Tamam.
Hı hı.
Tam bulunduğumuz açıyı Harun Bey'in paylaştığı fotoğrafın açısını buradan da görülüyor.
Tamam. Oradan da görünür.
Evet.
Benim çekip çekmediğim de görünür abla.
Tamam çekmedin ama işte oradaki arkadaşının fotoğrafını bile paylaşsan verdiğin mesaj neydi? Hani şimdi çok moda ya subliminal mesaj.
E yolum geçiyor ya abla buradan.
Ha?
Yani atölyeye gidiyorum, hayvan pazarına gidiyorum.
Ay yolun geçiyor.
Niye hayvanları öldüreyim abla? Tecirle beraber gidiyoruz, orada alışveriş yapıyoruz.
Bir
Bak, bakanımızın lafı değil mi abla?
ondan paylaştın.
Ya hoşuma gitti, paylaştım.
Sen de her şey hoşuna gidiyor.
O bir gece ansızın gelebilirim diye
Ha şimdi ben diyecektim.
Bu da hoşuna gitti.
gidip de eski sevgilisinin bulunduğu caddeyi paylaşmıyor. Onun neden, neden söylediğini biliyoruz biz memleketçe yani.
Bulunduğum caddede değil ki abla, o o benim o benim paylaştığım Sinop'taki tünelden çıkışta.
Bizim adımıza söylenen bir laf o. He. Sen o işte çıkıyorsun, nereye gidiyorsun?
Çıkış mı giriş mi Allah bilir orasında.
Eve gidiyoruz.
Boyabat'a gelinen yolda da zaten tünelden doğru geliniyor.
Sen onu bunu bırak, ikiniz coşkundan ikiniz kaybettiniz kadını.
Bak abi konuşun ha artık
Benim benim
En iyisi çıkın.
yeter.
hiçbir şeyden abla
En iyisi konuşun.
Allah.
Bizi de
bilen konuşsun son saniyeye kadar
Ya siz bizim her şeyimizi mağdur ettiniz ya.
bekletmem burada.
ya son saniyeye kadar yanında olan sizsiniz ya.
Konuş artık. Kadın sana orada delil sunuyor, inkar
Kimmiş ya?
Şimdi siz kapıya bırakan sizsiniz.
ediyorsun. Kamerayı getirsin yine inkar edilirsin.
Çay bahçesinde oturan Coşkun Bey.
İkinizsiniz gözümüzde.
Tek şeyden de sensin.
Hayır abla ben yokum, nasıl olacak bu?
Nasıl yoksun be?
Yokum.
Ne yok o?
Niye peşinde dolaştın o zaman kadını?
E gösterin bir caddede benim şey, şeyimi, kaydımı.
Niye geldin? Kuaföre niye gittin? Niye sordun?
Dur bir dakika dur.
Kuaföre niye
Sor, söylesene
Bir dakika dur.
sordun ya sen?
numarayı
Kezban.
Niye sordun kuaföre?
Kadriye.
Teyze bir dakika sus.
Harun Bey.
Kezban Sino, şey Boyabat'a geleli ilk kere numara değiştirdi. O numarayı sana kim verdi?
Hangini? Kendisi aradı.
Kezban Boya... Nasıl kendisi aradı ya?
Hep de kendi arıyor.
Basbayağı kendisi aradı.
Hayır, beni Sinop'tan biri rahatsız ediyor, numaramı biri vermiş dedi. Kim verdi?
Vallahi ben o Allah çarpsın kendi aradı beni.
Onun da ismini söyledi burada.
İlk bak.
Ben daha dün ananla alakalı yemin ettim bana. Allah'ım Allah'a karıştırma bana.
Bak bir dakika bir dinle dinle.
Söyleyeceksin onu da burada.
O Sinop'tan Boyabat'a geldi, numarayı değiştirdi, beni ar ar aradı.
Aradı da ne dedi?
Ben ulaşamadığım için abla şeyi engellemiş ya.
Annem seni benim yanımda bir kere aradı.
Oradan taşınınca.
Kes sesini beni dinle. Annem seni bir kere aradı benim yanımda.
Evet.
O da otuz Aralık'ta paranı atacağım.
Evet.
İBAN at diye aradı.
Hayır.
İBAN kes sesini beni dinle.
O, o üçüncü numarası o.
Kes sesini beni dinle.
O üçüncü numarası o.
İBAN kes sesini.
Her şeyi de biliyor bak.
Kes sesini beni dinle.
Abla iki telefonu kullanıyordu zaten.
Kes sesini beni dinle. Beni dinle. otuz Aralık'ta aradı. Benim yanımdaydı. Hatta bankanın önündeydik. İBAN istedi. İBAN'a attı. Direkt annem kapat telefonu engelledi.
O son görüşmeydi.
Paranı kes sesini. Kes sesini.
Evet, o son görüşmeyse o zaman diğerini nasıl aradı?
Ondan aldı da aradı.
Diğeri önceki abla, o önceki numaradan bahsediyor.
Aralık'tan sonra seni hiç aradı mı?
Nasıl?
Aralık ayından sonra o İBAN para attı, para onlara ben para gönderdikten sonra hiç aradı mı?
Ya o parayı gönderdikten sonra işte abla bir gün mü iki gün mü yalan konuşmayayım yani bir hafta içinde aradı, özür diledi.
Hı.
Yani uzaklaştırma
Keziban özür diledi.
Abi ondan sonra bir kez
aldığından dolayı
Keziban senden kurtulmak istiyor, bir de özür diledi diye.
daha numarayı değiştirdi.
Ya Boyabat'a taşındı taşınalı iki numara değiştirdi annem.
vallahi özür diledi, billahi özür diledi.
Yani ikinizin de ağzı aynı.
Evet, o, o numarayı kim verdi?
İkiniz de polise şikayet ediyor, sonra sizden özür diliyor. Belki de şunu yapmaya çalışıyor yani.
Evet abla.
İyi geçinmeye çalışıyor ki kurtulsun sizden diye.
Aynen öyle Müge Hanım.
Abla zaten hiçbir şey yani böyle aşırı derece
Harun Beyciğim bakın şimdi yani
Ya en iyisi var ya, Kezban
yüz yüze gelip de yani
yani
ikinizden kurtulmak
böyle bir
Kezban Hanım da yani Claudia Schiffer değil.
istedi.
Yani Boyabat'ta, Sinop'ta neyse memlekette kadın mı kalmadı? Nedir bu takıntının şeyi? Paranı da, paranı da
Abla kadını çok sıkıştırdı
Abla paylaş.
almışsın.
paylaşımlarla.
Tamam, kadınla gönlünü de etmişsin senin deyimine göre. Ben bilmiyorum, Allah bilir. Daha sen ne istiyorsun bu kadından?
Abla hiçbir şey istediğim yok.
İstemiyorsan niye o zaman kadın başka bir adamla beraberken hala daha yazarak onun ilişkisini bozmaya çalışıyorsun? Ama bu çok çirkin bir şey. Yani bu ne kadına yakışır, ne erkeğe yakışır, ne insanlığa yakışır, ne vicdana yakışır. Olmaz.
Of of.
Bak Rahmi Bey ne der? Der ki bir kadınla bir erkek merhaba ettiğinde sorsalar bile söylemezsin der. Bir kadın da bir erkeğe bu güvenle yaklaşır. Sen eğer ayrıldığın kadın hakkında konuşuyorsan bu senin karakterin hakkındaki çok önemli bir ipucudur. Bak çok önemlidir.
Evet.
Bu kime konuşmuşum abla ya?
Bütün memlekete.
Yani
Evet, burada öğrendi abla.
Bütün mem- Bak şimdi ben mesela Müge Anlı olarak beni bütün Türkiye tanıyor değil mi? Değil mi?
Dünya tanıyor abla sizi.
Tamam. Teşekkür ederim. Ama Kezban Hanım'ı da Sinop'ta tanıyorlar. Boyabat'ta tanıyorlar.
Evet.
Onun şöhreti de kendi ailesinin içinde aynı benimki gibi hiç fark etmez. Ben önce kendi ailemin yüzünü kara çıkartmamak isterim. E ben de birinden hoşlandıysam, iki konuştuysam demek ki ben ona güvenmişim. O da bana güvenmiş. Şimdi ben ya da o bu yazışmaları çıkartırsak bu ayıp değil mi?
Hatta hatta Müge Hanım, hatta bir dakika.
Şimdi abla o kendisi, hocam buyur.
Hanım kalkıp da makam sahibi, isim sahibi birisiyle konuşmuş olsa ve o hanımefendi kalkıp iftihar etmek, ben filanla beraber oldum, tanışıyorum diye konuşsa dahi bu laf erkeğin kulağına geldiği zaman erkeğe sorsalar delikanlıca hayır bir yanlışlık var, hanımefendi şaka ediyordur diye katiyen erkeğin
Çok ayıp.
Şimdi hocam.
reddetmesi lazım.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.